The Washington Free Beacon tarafından sekiz Ağustos'ta yayınlanan M I T Çinli şirketlerin Uygurları izlemek için teknoloji geliştirmesine nasıl yardımcı oldu başlıklı bir makale büyük ilgi gördü. Yazıya göre Çin'in en büyük yüz tanıma teknolojisi şirketlerinden biri olan SenseTime, iki bin on sekiz yılında Massachusetts Enstitüsü'ne gizli bir bağışta bulundu. Bu bağışta finanse edilerek yazılan yirmi iki makaleden yirmisi yüz tanıma teknolojisiyle ilgili sinir ağları ile ilgiliydi. Bu makalenin yazarı Thomas McKenna, Özgür Asya Radyosu'na yaptığı açıklamada Shangtang Company iki bin on dokuz yılında Uygur soykırımına karıştığı için A B D hükümeti tarafından kara listeye alındı. iki bin yirmi birde tekrar kara listeye alındı. Ancak M I T paralarını iade etmemekte kalmadı. Shangtang'ın Uygurları izlemek için kullandığı yüz tanıma teknolojisi ve yapay sinir ağları ile ilgili araştırmalarını sürdürdüğü ifadelerini kullandı. Beyaz Rusya'da düzenlenen boks maçında Kırgızistanlı Uygur boksör Muhammed Aziz Zakirov'un aldığı sonuçlar dikkat çekti. Zakirov bir Türkmen oyuncuyla Belaruslu bir rakibi arka arkaya yenerek finale yükseldi. Turnuva yedi Ağustos'ta başladı. Uygur boksör Muhammed Aziz Zakirov sekiz Ağustos'ta oynanan seksen kilo eleme maçında Türkmen boksörü yenerek yarı finale yükseldi. dokuz Ağustos'ta Belaruslu bir boksöre karşı yarıştı ve final maçını kazandı. Finallerde büyük beceri ve dayanıklılık göstermesine rağmen Muhammed Aziz sonunda rakibine yenildi ve ikinci oldu. Dünyaca ünlü Uygur Profesör Rahile Davut'un öğrencisi olan Uygur Profesör Doktor Ablimit Yasin'in on iki yıl hapis cezası aldığı öğrenildi. Sincan Üniversitesi Beşeri Bilimler Fakültesi'nde genç bir Uygur folklor profesörü olan Doktor Ablimit Yasin'in on iki yıl hapis cezasına çarptırılması bu davayı ilk bildiren Abdülveli Ayup gibi Uygur akademisyenler arasında bölgedeki önde gelen Uygur akademisyenlerin kaderiyle ilgili endişelere yol açtı. Doktor Yasin'in tutuklanması iki bin on yedi yılının sonunda Pekin'deki bir konferansa giderken danışmanı Doktor Rahile Davut'unki ile birlikte gerçekleşti. Ceza, Çin Komünist Partisi'nin bölgedeki soykırım politikalarının tırmanmasının ortasında iki bin on dokuz yılında verildi. İslam tarihi alanındaki çalışmalarıyla tanınan Doktor Yasin, üniversite tarafından dini çalışmalar için İran'a gönderilmişti. Çin Devlet Konseyi Tayvan İşleri Ofisi Sözcüsü Zhu Fenglian, Tayvan Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı Lai Ching-te'nin her ne isim altında ya da her ne bahaneyle olursa olsun A B D'yi ziyaret etmesine kesin bir dille karşı çıktı. Zhu söz konusu açıklamayı pazar günü Lai'nin transit geçiş için New York'a düzenleyeceği ziyarete ilişkin bir soru üzerine yaptı. Çin Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Tayvan lideri yardımcısı William Lai için tam bir baş belası ifadesi kullanıldı. Çin'de Temmuz'da otomobil üretimi ve satışları geçen yılın aynı dönemine göre azalırken otomobil ihracatı artış gösterdi. Çin Otomobil Üreticileri Birliği'nin verilerine göre ülkede Temmuz'da iki milyon yedi yüz bin otomobil üretilirken iki milyon üç yüz doksan bin otomobil satıldı. Otomobil üretimi yıllık bazda yüzde iki virgül iki, satışları ise yüzde bir virgül dört azaldı.
Çin'in kuzeyindeki Şansi eyaletinin merkezi Xi'an şehri yakınında meydana gelen toprak kaymasında yirmi bir kişi öldü. Çin'in kuzey eyaletleri Temmuz ayından bu yana Doksuri ve Khanun tayfunlarının yol açtığı şiddetli yağış ve sellerle karşı karşıya kalmıştı. Sellerde toplam yüz kırk iki kişinin yaşamını yitirdiği bildirilmişti.